Allah.
Evet arkadaşlar, şu anda bu kütüğü yaklaşık beş yüz metre yukarıdan arkadaşlarla beraber getiriyoruz. Bir beş yüz metre daha var yolumuz.
Manlayı ver.
üç kişi götüremedik. Takviye ekip geldi. Takviye ekiple beraber. Aydın arkadaşlar. Şu aşağıda gözüken evlerin oraya inecek. Yaklaşık bir beş yüz metre yolumuz kaldı. Ben de bir ayak vereyim. Evet. Burada gördüğünüz gibi güçlü adamlar geldi. Evet. Çok güzel.
Böyle de. Tam istediğim gibi.
Tam istedikleri gibi oldu arkadaşların. Bazen kendisi de gidiyor böyle kütüklerin. Kaç tondur bunun ağırlığı? Rahat bir ton var mıdır? Evet.
Bu ne? Bekle.
Evet, arkadan.
Video çekme bokuna içsen. Kaytardı.
Evet. Bırakın buradan aşağısını bana. Demiyorum.
<laughs>
<laughs>
İşte esas teknik özellik burada. Hasan Avuç'taki çiftçiyi çıkartıyorum diyor. Buradan söylenen değil mi? Ha buradan aşağı iki ay öncekiler çıkartmayalım değil mi? Yok. Bunu da çıkartmayalım o zaman dursun.
Bu da dursun, o da dursun.
Oradan yön verip dediğim gibi olmuş.
Kütük geldi arkadaşlar, hala gelemedi arkadaşlar, görüyorsunuz. Ay maşallah. Karadeniz'in zorlu coğrafyaları böyle işte. <laughs> Arkadaşlar yol yaklaşık şu evin orada. Ev nerede? Şuralarda bir ev var işte. Evet, şurada. üç yüz metre falan kaldı.
Hop.
Döndü.
Evet arkadaşlar, bu bir yevkün ağacı.
Hasan.
Orman dilinde kızıl ağaç.
Efendim amca.
Hasan bunların tekniği zayıf değil mi kütük konusunda?
Amca gerçekten zayıf ama ben de şeyden gidemiyorum daha nefes darlığından.
Ama senden alınan teknik var.
Evet maşallah. Hadi bakalım Hasan. Maşallah maşallah.
Amca. Çamalanda bir taraf sağ tutuyor, bir taraf ben çift tarafı bir sağ bir sol gidedik biliyor musun? Şey sağ sola gendirmiydik.
Ya bunlar bir dahi.
Hayır işte. Beriden git, beriden, beriden git.
Heh.
La beriden.
Yanlış oynama. Evet.
Zayiatsız döndük ama. Buna domuz daha.
Evet. Evet Mehmet Usta tek çekiyor arkadaşlar.
İman gücü var, iman gücü.
Maşallah maşallah. Bin üstüne.
Bak baba. Götürün de ben hava öbür kütükleri bekleyeyim. Ha ben aşağı.
Az kaldı.
Ha mak maklabayla ama.
Maktaba gerek yok. Evet arkadaşlar. Şu anda yola yaklaştık. Bin üstüne kütüğün. Evet Mehmet Usta tek çekiyor.
Böyle Mehmet, böyle.
Balta kimde?
Bende, bende. Hey.
Evet arkadaşlar, yol şu aşağısı. Gördüğünüz gibi bir daha önce şu kütükleri de çektik.
Mahmut Usta. Mahmut saçını bırak ya.
Tamam. Bırakıyoruz. Şu arkadaşlara diğer kütükleri de göstereyim. Yaklaşık arkadaşlar bir kilometre yukarıdan geldi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.